Annemle babam aynı evde yaşıyorlar ama iki yıldır konuşmuyorlar ve ayrı odalarda kalıyorlar. Dini nikahları ne durumdadır? Bilgi alabilir miyim ve dua isteyebilir miyim hocamdan? Bu imkanı sunduğunuz için çok teşekkür ederim demiş.
Allah kardeşimizden razı olsun. Dini nikah herhangi bir şekilde bozulmaz. İki sene değil, böyle ayrı odada kalmak, yüz iki senede kalsalar yine nikah bozulmaz. Böyle ayrı kalmakla nikah bozulmuyor. Ha, biri kaybolmuş, ölü müdür, diri midir? O eğer bilinmiyorsa, bu durumda kadın evet, mahkemeye başvurup boşama talebinde bulunabilir. Hakim boşayınca boşanmış olur. Bu ayrı şeydi. Yoksa böyle kendi kendine nikah düşmez. Nikah devam ediyor. Eğer böyle ayrı kalıyorlarsa mutlaka birilerinin onlara yardımcı olması gerekiyor. Destek olması gerekiyor. Asıl destek olması gerekenler belki çocuklarıdır. Çocukların onlara yardımcı olmaya çalışmaları gerekir. Eğer böyle bu yaşta bir de çocukları varsa kardeşimizin onlara yardım etmeye çalışması gerekir. Bir araya gelsinler diye bir şeyler düşünüp bir şeyler yapmaya çalışırlarsa inşallah Allah onları beraber eder. Kardeşlerimiz de o ayrılığın acısını tatmaz, yaşamaz. Allah kardeşimizin yardımcısı olsun. İnşallah gerekeni yapmaya çalışsın. Allah bir yol gösterir inşallah.